E, birlikte M bir çipini nasıl e, React kurabileceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle e, söylemem gereken, kurulum çok kolay gerçekten. E, sadece birkaç adımda React'ı başarılı bir şekilde kurabilirsiniz. Biliyorsunuz ki React U I oluşturmak için kullanılan popüler bir JavaScript kütüphanesi. Ee, ve Netflix, Instagram, Facebook, WhatsApp gibi de birçok büyük şirket tarafından da kullanılmış. Şimdi hızlıca kuruluma geçelim. İlk öncelikle gereken bir Node.js'e sahip olmak. Ben e, kurulumlarım için genellikle Homebrew kullanıyorum. E, Homebrew bu kurulum işlemlerini çok fazla kolaylaştırıyor E, ve doğru yere, doğru path'lere kurmamı sağlıyor. Ama bugün sizlere manuel olarak nasıl kurabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Daha sonra Homebrew için de belki bir video çekerim. Şimdi Node.js'in sitesine geldiğimizde burada bir macOS e, installer var. Bunu yükleyeceğim. Tıkladığımda direkt inmeye başlıyor zaten. Ve yüklendi. Tamam. Şimdi açtığımızda bizi böyle bir pencere karşılıyor. Buna continue diyorum. Tekrar agree diyorum ve e, install diyorum. Benden şifre istiyor. Girdim. Evet. Kurdu. Close diyorum. Bunu da çöpe taşıyabilir. Harika. Şimdi terminali açtığımda bir doğru kurmuş mu, işte versiyon kontrolü vesaire, bunları yapmamız gerekiyor. İlk önce Node'un versiyonunu yapacağım. Ve benim makinemde şu an on sekiz nokta yedi nokta sıfır var. Tamam. Bir de N P M'nin versiyonuna bakacağım. Bu da sekiz on beş sıfır olarak gösteriyor. Tamam. Şu an her şey okey. Şimdi ise e, React kurulumu var. Burada da terminalimize npm install iki tane tire save react boşluk react dom yazmam gerekiyor. Ve kurulumu bekliyorum. Hızlıca kurdu. Aslında React kurulumu bu kadar basit. Şu an kurmuş olduk. Şimdi ise bir tane proje oluşturup React projemizi çalıştırmakta sıra. Şu an dizinimde e, sizin de görmeniz açısından kolayca masa üstüne geldim. Burada desktop görüyorsunuz. Ve burada bir tane dosyada kurmasını isteyeceğim. Bunun için npx create e, react app boşluk my, ismi de öyle olmasın, first project olsun.
Tamam. Evet. Ve kurdu. Ee, burada da görüyoruz. Ee, gerekli dosyaları, paketleri benim için yükledi. Şimdi tekrardan terminalime geliyorum. Demin kapattığım için tekrar bir masa üstüne gelmem lazım terminalde. Ee, desktop diyorum ve C D burada kurduğum şu pro-, e, dosyaya girmem gerek terminalden. O yüzden first project diyorum ve daha sonrasında çalıştırmak için de, e, böyle bir kod yazmam lazım. Npm start. Burada bana sormasının nedeni size sormayacaktır muhtemelen. Bende üç bin portu şu an dolu backend yüzünden. Ee, buraya yes diyorum o yüzden. üç bin bir portunu da açıyor. Ee, sizde de belki sorabilir. Yes demeniz yeterli. Muhtemelen dediğim gibi sormayacaktır. Eğer ayakta olan başka bir projeniz yoksa. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde React'ımız çalıştı. Her şey bu kadar basit React tarafında. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.